Sen gidersen ben bu şehirde durmam. Sen gidersen ben bu şehirde durmam. Bu köhne yer saray olsa oturmam. Dur derim zamana, saati kurmam. Dur derim kalbime, çarpsın istemem. Sen gidersen başlar bende alamet. Bu can hasta düşer, kalmaz selamet. El içinde hırkam olur melamet. Hayat bana gözün kırpsın istemem. Sen gidersen batar, doğmaz güneşim. Söner, alevlenip yanmaz ateşim. Yardıma yeltense yaranım, eşim. Sallayıp bezimi çırpsın istemem. Sen gidersen vadem yeter, ölürüm. Ecel miskini tutar, ölürüm. Yaşama seyirtmem, yatar ölürüm. Yemin olsun ekmek çarpsın istemem.